Yılan yine çıkmış arkadaşlar. Göstereceğim size. Çıkardım. Çekil oradan. <laughs> Ulan. Ana ne kadar büyük lan. Arkadaşlar iki metre. Vallahi var ya. Çıkardım. Beni sokar mı acaba? Mevlüt. Mevlüt öldürmeyelim ha.
Yo yo, eşi var onun, öldürmeyin.
Günah yani. Ben canlı öldüremem zaten. Çok büyük lan. Bak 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 hazırlanıyor. Fıs yapacak bize. Fıs. Çalının arasından çıkardım ya.
Nerede?
Ama buradan çıkardım.
Renge bak renge ya Allah'ım.
Demek ki o kabuğu soyan oymuş ha.
Evet o. Bunu dayım görmüştü de. Dayım
İşte yine öyle öyle de.
Resim
yılanlara inanmıyor.
Bakalım bir şey yapmaz mı size?
çekin lan.
Yine öyle öyle.
Ama Mevlüt kurban olayım bak, bir şey yapma hayvana. Sen ver bana değneği.
Ne yapacağız?
Tutucum tutucum.
Gene hiç uğraşmayın ya.
Tutucum tutucum.
Yok. Beri gel. Arzu abla saldırırım dilini görürsün.
Arzı.
Bu sokmaz ya, kara yılan sokmaz.
Bir şey yapacağız sen lan gel. Lan beri gel. Beri, beri gel. Allah belanı vermesin.
Ayşe videoyu çekiyoruz kurban olayım bak fıs yapacak, kalktı.
Kalktı kalktı. Lan kaç. Lan kaçsana. Şunun manyaklığına bak hele.
Ayşe ben bunu insanlara seyrettireceğim. Cık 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 bağırma ya.
Şuna baksana.
Bir şey olmaz, sokmaz sokmaz.
Lan kaç. Salla lan lan Allah belanı.
Mevlüt. Mevlüt. Kabuğunu yeni değiştirmiş ya, daha vücudu taze bak.
Karısı çıkar oradan.
Ya bu kadınsa? Yılanlar eş dolaşıyormuş. Gitmesin Mevlüt.
Uyuşum uyuşum uyuşum.
Kara yılan.
Mevlüt.
İyiliğini vermeye canım. Bırak bırak.
Bir şey yapmaz kız.
Buz gibi lan vücudu.
Donuk o donuk.
Evet ama yılan soğuktur zaten Mevlüt. Lan! Dur Mevlüt bir dakika öyle dur öyle dur. Arkadaşlar kara yılanı en son çalıdan çıkardım.
Yılan gibi soğuk mu derler.
Biraz vakit geçireceğiz.
Ha ne ya?
Doğan dur bir dakika. Çevirme.
Lan bacağına saldırı neyse cıstır manyak mısın lan at?
Vakit geçireceğiz. Geri inine bırakacağız. Biz canlı öldüremeyiz arkadaşlar. Sadece biraz bakacağız.
Saldırır.
Bir şey olmaz ya.
Deriyi değiştirmiş ya. Bak bak.
Çok hareket edemiyor donuk.
Deriyi değiştirdiği için şey ee, taze eti.
Donuk değil mi? Sarılır bacağına.
Vallahi dili böyle yapıyor.
Lan dilini akıtsa zaten
Soktu mu?
Bir şey olmuş.
yeter.
Mevlüt tamam. Şeyini çıkart bak. Kızgını kızgın o ha.
Lan bırak!
Kızık kızık.
Lan bacağına niye sarılır, manyak mısın?
Kıpkırmızı.
Evet arkadaşlar. Ana kuyruğun ucu kopuk mu? Yok öyle la.
Şey öyle.
O bir darbe yiyik gene de.
Ay çok yavaş.
Yok.
Üşümüş ya, vücudu buz gibi ya.
Ama yılanlar soğuk olur Mevlüt. Şöyle ölçüyoruz. Bak şimdi getiriyoruz. Pıs, pıs.
Ya kaçın kaçın bana hele nasıl?
Lan ısırmaz oğlum ya.
Isırma değil, ısırma ısırma.
Evet. Zeytini toplarken bıraktık.
Çekeyim mi?
Karnında bir şey var ama ha. Sanki böyle şey yutmuş gibi.
Çekeyim mi?
Onu ısırma Allah'ına bir daha daha elini altını değdi.
Hmm. Fare yutmuş gibi.
Sana bırak onu ha. Manyak bacağına sarılıverse ne yapacağım?
Ne?
Tamam bırak da artık gitsin be Mevlüt.
Bir şey etmez ya.
Mevlüt.
Lan bırak.
Kafasının altı kıpkırmızı olup kıpkırmızı.
Yo deriyi şey yaptığı için, değiştirdiği için.
Lan bırak da şey de verir, yılanla dost olur mu lan?
Lan ne bu, bir şey etmez daha.
Etmez mi? Koy bakalım şu yüzünü ısırsın da.
Ha.
Ha, tutarım koynuma koyayım mı?
Ay gözü ne kadar güzelmiş ya.
Yılanın gözü güzel olur mu Allah aşkına ya?
Gerçek güzelmiş gözü.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Allah.
Kuş dese de birinizin üstüne kaysana var şimdi.
Yılan kovalama.
Tamam bırak gitsin artık, bırak.
Vallahi canlı yılan gör.
Mevlüt.
Ya bu zatı üşümese bu zatı sesten zaten koyar giderdi bu.
Canlı.
Tamam dilini görüyor musun ama diline bak hele.
İki metre var değil mi?
İki metre yok.
Bir buçuk var ama.
Tamam mı?
Lan gelme bana doğru.
Kırmızı olmuş.
Hadi git evine. Yürü evine git.
Gel git tamam hadi.
Yürü evine. Evine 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 hadi.
Hadi git yürü.
Eşi gelse şimdi ona belki eziyet ediyse diye sizi halleder o.
Bu acaba.
Dil gemi.
Sert mi ne?
Şu dil gemi var ya şurada dil gemi.
Yılan canlı.
Vallahi çalısından çıkardım.
Babam çıkardı.
Ben çıkardım. Ben vurdum. Bak kıvrıldı. Niye kıvrıldı biliyor musun?
Korkmuyorum.
Elif, Hülya, Arzu gidin bakayım.
Hayır ama bak seyredeceğim ama bak kafasını nasıl büküyor.
Bak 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 bak.
Bak hele lan saldırır lan.
O bükülüyor sonra fıs diye saldırıyor.
Saldırır vallahi o.
Ben tuttum.
Kaan zeytin bitirecek, gelin ben bırak.
Anam bir... Hadi bak.
Abi zeytin toplarken nereden çıktın karşıma ya?
Tatlı dilden sonra.
Arzu o tarafa doğru sıktı.
Abi hareket edemiyor çok donuk. Ya yürüyün bırakın yürü.
Allah'ım ya Rabbim, yılanla ne yapacağını bilirler yılanın ya.
İş iş Yağmur. Sopayla tutun. O kadar belgeseli boşuna mı?
Arzu.
Karnında bir şey var abi.
Karında bir şey var. Tarla faresi yutmuş herhalde. Tarla faresini yutunca orada kalmış, yavaş yavaş erite erite yiyor işte ya.
Aman koronadan da mı tehlikeli Ayşe? Yılan da.
Buraya kadar geldin, gel gel.
Vay be.
Maske taksın ya. Maske taktıralım. Böyle gezmesin buralarda.
Mevlüt itele de gitsin.
Hadi şu şeyler haline geri geri geri.
Çalının oraya gitsin ya.
Hadi git hadi.
Ayşe teyzem de korkuyor abla.
Hmm.
Hadi git geri.
Abla Ayşe teyzem de korkudan oraya gitti bak.
Git geri hadi.
Git haydi evine git işte. Allah Allah.
Mevlüt seni hiç unutmayacak. Sana çok sinir oldum.
E, evine git diyoruz, onu da yapmıyor ya.
O zaman kendine git diyeyim onu.
Lan bırak bırak.
Orada tilki yuvası da var.
Evet.
Ben ondan gitsin.
Daha gidin çekeyim.
Hadi git be. Evet arkadaşlar. Durum bu. İnine de gitmiyor ha. Bunun eşi nerede acaba? Çift geziyorlar ya bunlar. Bayağı da uzun ya. Vay be. Neyse. Belki gider, üşüdü, üşüdü diye mi güneşte duruyor? Anlayamadık bunu ya. Kahramanmaraş'ta bir sis var. Şöyle bir yapayım. Dağın eteğinde arkadaşlar. Ben tuttum. Lan neyi tutuyorsun işte, burada duruyor ya. Benim anlamadığım bu yılan niye inine gitmiyor ya? Evet. En son gitti inine.